Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Kahramanmaraş depremlerinin ardından yıkıma uğrayan on bir ilde asrın inşa seferberliği gece gündüz devam ediyor. İşçiler gece de kule vinçlerinin aydınlattığı bölgede çalışmalarına devam ediyor. Kahramanmaraş ve Hatay'daki şantiyelerde gece ve gündüz vardiyasından görüntüler paylaşan Bakan Kurum, bir depremzede kardeşimiz evine bir saat daha erken gidebilsin diye tüm çabamız. üç bin dört yüz seksen bir şantiyemizde ışıklar hiç sönmüyor. Asrın inşasına yedi yirmi dört tam gaz devam ifadelerine yer verdi.
Günün ilk ışıklarıyla beraber başlayan çalışmalarımız güneşin batmasıyla da devam ediyor.
Ben bugüne kadar çalıştığım hiçbir projede ve bundan sonra da bu kadar büyük çaplı bir projede çalışacağımı da düşünmüyorum. Çünkü resmen yeniden bir şehir inşa ediyoruz.
Yaklaşık bin dört yüz işçi arkadaşımızla beraber gece gündüz demeden vatandaşlarımızı yuvalarına oturtabilmek için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Hepimizin aklında ve gönlünde tek bir hedef var gerçekten. Depremzedelerimizi o kaldıkları geçici konaklama yerlerinden evlerine kavuşturmak.